Herkese selam. Bugün Çanakkale Savaşı'nda önemli bir yere sahip olan mayın döşeme gemisi olarak bilinen Nusret'in önemini sizlere anlatacağım. Kendinizi tarihin akışına bırakın. İyi seyirler. Nusret, Osmanlı İmparatorluğu'nun Çanakkale Savaşı'nda kritik bir rol oynayan mayın döşeme gemisiydi. Bu gemi, adını Komutan Tophaneli Mehmet Nusret'ten almıştı ve savaşın seyrini değiştirecek önemli bir stratejik unsurdu. Nusret, bin dokuz yüz on bir yılında Almanya'da inşa edildi ve savaşa hazır hale getirilerek Osmanlı donanmasına katıldı. Geminin amacı, Çanakkale Boğazı'nda düşman gemilerinin geçişini engellemek veya onlara zarar vermek için mayın döşemekti. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte İngiliz ve Fransız donanmaları Çanakkale Boğazı'nı geçmeye çalıştı. Bu sırada Nusret, gizlice ve sessizce Boğaz'ın dar bir kısmına mayınlarını döşedi. Mayınlar stratejik bir şekilde yerleştirildi ve düşman gemilerinin geçeceği rota üzerine konuldu. Nusret'in döşediği mayınlar, İngiliz ve Fransız donanmalarına ciddi zararlar verdi. Özellikle H M S Irresistible gemisi, Nusret'in döşediği bir mayına çarparak batmaya başladı. Bu olay, İtilaf devletlerinin ilerlemesini engelledi ve savaşın seyrini değiştirdi. Nusret'in stratejik döşeme ve etkili kullanımı, Çanakkale Savaşı'nda Osmanlı donanmasının elde ettiği başarıya önemli bir katkı sağladı. Gemi, savaşın seyrini etkileyecek kritik bir unsura dönüştü ve Türk tarihinde önemli bir yer edindi. Bu olay, geminin savaşın kaderini belirlemede oynadığı kritik rolüyle hatırlanır.